Selamlar dostlarım, ben Kemal. Bugün ne yapacağız? Bugün güncelleme geldi. Onu inceleyeceğiz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi güncelleme geldi. Arka plandan da anlarsınız. Geçen yani Rosa'nın kostümündeki gibi, hatta bazıları yorumlara falan yazıyordu, gördüm. Sans'a çok benziyor. Evet. Undertale'daki Sans'a çok benziyor. Onu oynamadım ama biliyorum o oyunu. Yani Undertale'ı sevenler buradan yorumlara yani yazabilir ve like atabilir. Evet. İşte ona çok benziyor ama daha gelmemiş o ve eskilerden e, bilirler. Eskiler bunu bilir ve evet. Yine hayalet modu geldi oyuna. Evet dostlar, hayalet modu geldi. Birazcık şimdi güncellemeyi yavaştan incelemeye başlayalım. Dostlar ilk olarak Amber'i incelemek istiyorum. Hemen bir Amber'i seçelim. Evet dostlar, Amber daha gelmedi oyuna. Daha yirmi bir saat on beş dakika var. Ama böyle bir karakter Amber. Evet, önce bir sesini dinleyelim. Ben hemen sesi açıp geliyorum. Evet dostlar, arka planda de, arka plan müziği de değişmiş gördüğünüz gibi. Güzel bir müzik olmuş. Evet, sesini dinleyelim.
Wow, so much heat. Ignite this. Hot, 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 hot. Hot. Fire fuel.
Ee, sıcak, e, durun şimdi ben sesleri bir kapatayım. Şey diyor, sıcak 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 ateş püskürtmek falan öyle şeyler diyor. İşte ateşle ilgili şeyler diyor. Ateş nefesli diyor zaten, şu an gösteriyorum size yakınlaştırılmış. Yeni bir şey yani karakter. Ve şimdi e, şeylerine bakalım. Evet, buraları siz okursunuz yani. Ben çünkü şu anda okumaya üşendim oralara. Hemen biz karakteri incelemeye geçelim. Evet dostlar, maça girdim. Hemen şu anda Amber'e bakıyoruz. Evet, şık bir karakter. Evet, güzel. Hızlı koşuyor mu? Normal koşuyor yani. Yavaş da değil, pek hızlı da değil. İyi. Ama bayağı hasar veriyor. Bunu ben soygun modu aklıma geliyor Amber'i kullanırken. Durun önce bir göstereyim size hasarını. Evet, şu an doksan dokuz bindir robotun canı. Şimdi kaça düşecek? Evet, robotun canı seksen dokuz bine düştü. on bin puan hasar veriyor bir seviyeyken bile. Bütün mermisini bir adam boşaltırsa on bin puan hasar veriyor. Ve ultisini gösteriyorum. Evet, ultisi de böyle. Yeniden atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ultisini alev veriyorsunuz ve şöyle iyi bir özellik var. Evet, şurada atıyorum ve buradan aleve verince oraya da sıçrıyor ve o adama hasar veriyor.
<laughs> Yeah, boy.
Bayağı iyi bir özellik ve yeni slotlar falan da gelmiş buralara. Pini de böyleymiş. Evet, biz hemen diğer detaylara bakalım. Evet dostlar, ikinci detay olarak Rosa'ya yeni böyle animasyon geldi. Gördüğünüz gibi böyle oldu.
Bence bayağı güzel. Artık arkasındaki e, bayağı daha şık durmuş yani. O şu anda maxlayabilirim bir karakterimi. Maxlasam mı? Hmm, bir düşüneyim ben. Bence maxlayayım. Aynen maxlayayım ben Rosa'yı. Evet, Rosa'm da artık max. Evet dostlar, bu arada dört yüz abone olduk. Size gerçekten çok teşekkür ederim. dört yüz abone için yani beş yüz aboneyi bekleyin siz. beş yüz abonede size bir sürprizim var. Yani bir beş yüz abone olalım, size büyük bir sürprizim var. Evet, biz devam edelim. Evet dostlar, şimdi beklenen an. Harita tasarlama modu geldi.
Nice.
Ben rastgele böyle bir tane harita tasarlamıştım. Şöyle olmuştu. Bir bakalım. Durun. Aa. Evet, haritaya giriyorum. Dostlar daha tasarlamamışım. Baktım tasarladığım harita başkaydı. Evet, şimdi burayı Kemal yazalım hemen. Çünkü bu benim haritam ve benim ismim de Kemal olduğuna göre. Rastgele tamam. Ben salladım yani. Evet. Elmas kapmacamı tasarlayayım. Ne tasarlayayım? Bence tek hesaplaşmayla başlayalım önce ilk. Evet dostlar, ben tek hesaplaşmada hemen bir harita tasarlayıp geliyorum. Hızlandırılmış çekimde.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago.
Evet dostlar, bayağı kanser bir şeymiş harita tasarlamak. Demin acayip gıcık oldum. Evet ama ben rahatlama haritası gibi bir harita tasarladım. Evet, şu tek botları kapatıp oynayacağım bu haritada. Hemen haritaya ge- geçelim. Evet dostlar, hemen haritayı seçiyorum. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu benim haritam. Evet, buraya neyle gireyim? Daryl'la hemen maça gireyim. Dostlar botları kapamayı unutmuşum.
Yazık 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 kafana.
Şimdi hemen ben botları kapayıp maça giriyorum. Evet dostlar, iki oyuncu gerekiyormuş. Ben de hemen iki oyuncuyla giriyorum evet maça. Hemen onu keseyim mi? Hayır, kesemeyeceğim. Evet, sana karışmayacağım pek kardeş. Gel, git sen, git. Git. Yapma. Bana sataşma. Evet, gördüğünüz gibi rahatlama haritası. Evet, bence bayağı bir, iyi bir harita olmuş. Evet, gördüğünüz gibi çok iyi bir görüntü oluşuyor. Yeniden yapalım. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Yeniden yapmak istiyorum. Oo, çok rahatlatıcı oluyor. Evet. Şimdi bir de ultimle kırmak istiyorum bir yerleri.
Evet, ultimle kırıyorum. Hop, bu da bayağı iyi oldu. Evet. Hemen biz diğer detaylara bakalım. Evet dostlar, diğer detay olarak şey göstereceğim size. Evet, ışınlanma yerleri geldi. Işınlanma yerlerini göstereceğim. Evet, burası Poco'nun yeri ve buraya Poco ile girince orada bir tane Poco var, o oluşmuyor. Ama ben Poco ile gireyim mi? Evet, Poco ile gireyim. Hemen biz maça girelim. Evet, maça girdik. Bu haritada bir sürü detay var. Gördüğünüz gibi orada e, şey kızağa binen botlar var. Ve altta da Sprout'un yüzü var. Ve bir tane de güvercin var. Sprout'un yüzünü didikliyor güvercin. Değişik. Evet, burada Poco'nun e, ilanları falan var. Aa, arkada yatmış bir tane daha tekne var. Yakınlaştırıyorum size oraları. Evet, başka nereler var? Başka şurada binalar var işte. Yeni tema güzel olmuş. Bayağı güzel, hatta şık olmuş. Evet, binalar. Binalarda böyle şey havası verilmiş. Meksika havası. Meksika mı oluyor? Evet, Meksika havası verilmiş. Evet. Durun, ışınlanma yerlerini kullanmam lazım benim. Bana sataşmayın botlar. Evet, buralarda daha neler var? Ben botları kapatıp geliyorum dostlar. Evet dostlar, botları kapatıp hemen oyuna girdim. Evet, gördüğünüz gibi bir tek ben varım. Evet, durun durun durun, yeni yerler de fark ettim. Evet, buralarda şeyler var işte, ışınlanma yerlerini en son göstereceğim size. Evet, buralar böyle. Evet, size bir şey göstereceğim. Burada bir sürü karakter var ve o karakterlerle girince bu karakterler orada olmuyor. Mesela bu haritaya El Primo ile girince o El Primo orada olmuyor. Bakın, Meksikalı El Primo galiba, Meksikalı, evet. O ringde El Primo olmuyor. Daha neler var? Bakın şurada Amber var. Evet, Amber burada. Amber. Evet, Amber diye okunuyor. Amber da burada. Evet, yanında da bir tane yangın söndürücüsü var. Evet. Bakın burada normalde Poco oluyor ama ben şu anda Poco ile girdiğim için Poco orada yok. Taco dükkanı var bir tane şurada. Şurada bir tane taco dükkanı var. Burada başka bir dükkan var. Evet, şimdi ışınlanmayı göstereyim size. Işınlanamadım, bekleyin. Evet, süresi doluyor, sonra yeniden ışınlanabiliyorsunuz süresi dolunca. Evet, bence bayağı güzel olmuş bu ışınlanma yeri. Evet, bayağı bayağı iyi. Evet, başka burada Spike'ı Spike'a gönderme mi yapılmış? Hayır, yapılmamış. Kaktüsler var. Evet, biz hemen diğer detaylara bakalım. Dostlar, başka bir detay olarak Max'in e, yani şuradaki görüntüsü değişmiş. Evet, bence bayağı iyi olmuş orası da. Amber da burada. Evet, burada başka yeni detay. Dostlar, yeni detay olarak burada Cadı Shelly ve İskeletor Piper var. Evet, bunlar önceden gelen kostümlerdi. Geçen Cadılar Bayramı güncellemesinde. Cadı Shelly bayağı bir güzel bir kostüm bence. Bayağı iyi duruyor. Lobide de şık duruyor. Evet, Cadılar Bayramı kostümü. Evet, burada da İskeletor Piper var. Bu da şık duruyor. Bayağı iyi. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Zebani bu.
Bir de Zombi Bee. Bayağı iyi kostümler ikisi de ama ikisi de yüz elli taşa gelecek büyük ihtimalle. Evet. Ama bayağı iyi yani. Şu Cadı Shelly'yi hatta bir kez deneyelim. Ben denemiştim. Aa, özel sesler gelmiş. Hemen ben sesi açıp geliyorum. Dostlar sesi açtım. Özel sesler olarak galiba şey Cadı Shelly'ye ses gelmemiş. He dostlar ben anladım. Şu, şuraya özel sesler gelmiş. Ateş ederkenki yere. Bakın böyle. Ultisinde de farklı bir ses çıkıyor fark edersiniz. Evet. Bakın ne atıyor? Baloncuk gibi bir şey atıyor. Ay şey atıyor. İksir atıyor. Bayağı iyi bir kostüm Cadı Shelly'de. Evet dostlar hemen biz çıkalım. Bir de İskeletor Piper var. Onu da deneyeyim. Evet dostlar İskeletor Piper'ı deniyorum. İskeletor Piper'da pek bir değişiklik yok. Piper'ın normali sadece skin değişik. Yere bıraktıkları falan da değişik değil. Sadece kostüm olarak değişik. Poco'ya da bayağı benziyor. Başka göstereceğim bir şey var mı? Evet dostlar son olarak göstermek istediğim şu var. Evet. Burada e, özel e, şeyler gelmiş. Şu kısma ikinci bölme diye gelmiş. Burada bu rozet koleksiyonculara özel kolay kolay bulunmuyor diyor. Bence bunu şeye verecekler. O Challenger Colt diye bir tane kostüm gelecekti. Ona e, özel verecekler. O paketin içinde verecekler. Bu arada kulübümüz bin kupa e, ya Evet, kulübümüze bin kupa ve üzeri gelebilir. Evet, bence iyi bir kulüp. E, siz de beklerim kulübüme. Evet dostlar, bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I